Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor sunucusu Murat Ceylan gidiyor, o isim geliyor. Acun Ilıcalı elim etti kallem etti. T V sekiz ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olan Survivor'da sunucu olan ismin değişeceği gündeme bomba gibi düştü. Murat Ceylan'ın yerine başka bir ismin geleceği gündeme bomba gibi düştü. Acun Ilıcalı'nın elim edip kallem edip bir şekilde o ismi yeniden ekranlara getirdiği gündeme geldi. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor iki bin yirmi üç yarışmasının son bölümü birkaç gün önce yayınlanmıştı. Ödül oyunu için bir araya gelen ünlüler ve gönüllüler takımı, hırsla, son süratle ve büyük bir azimle savaşmıştı. Gönüllüler takımı yine büyük bir üstünlük kurmuş ve ünlüler takımını yine mağlup olmuştu. Yeni bölümü büyük bir heyecanla beklenirken, Murat Ceylan'ın programda değişime uğradığı gündeme geldi. İşte merak edilenler. Survivor iki bin yirmi bir yarışmasından sonra Acun Ilıcalı, Murat Ceylan'ı iki bin yirmi iki için tamamen görevlendirmişti. Başarılı sunucu Murat Ceylan artık oyunları sunuyor, yarışmacılara ödül dokunulmazlık hakkında bilgi veriyordu. Bu yıl ekranlara gelen Survivor iki bin yirmi üç sezonunda konseylerinde Murat Ceylan tarafından sunulacağı gündeme gelmiş olsa bile daha sonra Acun Ilıcalı'nın konseylerde görünmesi herkesi şaşırtmıştı. Murat Ceylan'ın Survivor iki bin yirmi üç yarışması için çok heyecanlı olduğu bilinirken, gelen bir iddia herkesi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yer alan iddialara göre Survivor iki bin yirmi üç yarışmasının temposundan dolayı çok yorulan Murat Ceylan bu durumu Acun Ilıcalı ile paylaştı. Bunun üzerine Acun Ilıcalı ise Ogeday Girişken'e Domini'ye ödül ve dokunulmazlık hakkında bilgilendirme yapması için teklif sundu. Bu iddialara göre Murat Ceylan oyunu sunarken, Ogeday Girişken ise yarışmacılara oyunun ödülünü takdim edecek, yarışmacıları oyun hakkında bilgilendirecek. Ogeday Girişken'in ikinci yarıda ise dönem dönem oyun sunacağı da yine gündeme gelen iddialar arasında yerini aldı. Konu hakkında sessizliğini koruyan Acun Medya ise milyonları ikiye ayırdı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?